Selam arkadaşlar. Magmaweld'den bir kaynak makinesi aldım. Ya, kutuyu hemen aklıma geldi. Açmadan sizinle paylaşmak istedim. Ben de amatör bir kullanıcıyım. Yani öyle olacağım. Ufak tefek kaynak işlerimi yapmak için almıştım. Oldukça fazla araştırdım. Bir Mega Weld modeli var bunların. Bir de Mini e, Weld e, Mag diye bir modeli daha var. Ben Megas'ını tercih ettim. E, daha profesyonel olduğu için. Şimdi bakalım kutudan ne çıkacak. Zaten siz de araştırırsanız sağ olsun diğer kullanıcılar da benzer yorumlar atmışlar. Faydalı oldu. Ben de onlardan faydalandım. Belki siz de benden faydalanırsınız. Şimdi kutuda önce bir kullanma kılavuzu çıktı. Garanti belgesi çıktı. Güzel ambalajlanmış. Bir askı aparatı var. Sanıyorum bu rutubet için. Burada bir şase pensesi. iki metre diyorlardı. Ölçmedim ama vardır iki metre. Yine burada kaynak pensesi. Kabloları da oldukça kaliteli görünüyor. Bu burada da kaynak makinesinin kendisi. Şimdi kutudan çıkaralım onu. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yapayım sizin için. Biraz kutuyu geriye alacağım. Çıkarttım. Evet. Çok da güzel kokusu var. <laughs> Ne kokuyor bilmiyorum. Sanıyorum bu kokuyor. Evet. Çok sağlam bir kasa yapısı görünüyor. En azından bana öyle geldi. Sunta şey, saç kalınlığı da oldukça iyi. Arkasında da değerleri yazıyor. Megastick diye. Bu ürünü almıştım. Bu ürün geldi. Teşekkür ediyorum alışveriş ettiğim web sayfasına ve satıcıya. Ben taşıma çantası rica etmiştim. Ama bu ürünlerle taşıma çantası gönderemediklerini söylediler. Olsaydı çok daha güzel olacaktı. Yani şöyle o matkap hiltinin taşındığı çantalar gibi. Bakın arkadaşlar, burada bir şarteli var.
Şartel. Gayet profesyonel, güzel, kaliteli. Ön tarafta da yine amper değeri. Burada dijital ekranı var. Bu apartman dairesindeyim şu anda. Bunu çalıştıracak durumda değilim. Ama çalıştırdığım zaman ve kaynak yaparken de size paylaşımda bulunacağım. Şimdilik kutunun içeriği bu arkadaşlar. Yani kullanmamama rağmen ben gelen cihazın bana beklentimi karşılayabilecek bir içerikte çıktığını söyleyebilirim. Çok araştırdım Magmaweld'i. Bir sürü kaynak makinesi var internette. Bu ürün yerli bir ürünmüş. Manisa'da üretiliyormuş araştırdığım kadarıyla. Buna benzer birçok ürün var. Fakat demircilere baktığımda bu kaynak makinesini çok görmüştüm. Oradan kafamı kurcalamıştı. Demek ki demir işi yapıyorsa bu adamlar iyi bir şeydir diye düşünmüştüm. Nitekim de öyleymiş. Yıllardır üretim yapan bir firma. Şimdi de kullandığımda kullanım tecrübelerimi aktaracağım size. Teşekkürler.